Merhaba sevgili dostlar. Bugün de sizler için bir deney videosu hazırladık. Karpit kullanacağız. Arkadaşlar kısaca karpitten bahsetmek istiyorum. Karpit, kireç ve kömürün yüksek ısısından oluşan kimyasal bir maddedir. Suyla birleştikten sonra asetilen gazı meydana gelmektedir. Biz de bu gazı ateşten tetikleyerek patlama meydana getireceğiz. Ve hazırsanız videomuza başlıyoruz.
Hallederiz.
Tenekeyi biraz içine gömeceğiz arkadaşlar.
Şimdi kutumuzu koyuyoruz. Su doldurmak için kabımız daha doğrusu. Suyumuzu doldurup karpit içine koyup gaz oluşturacağız. Karpitimizi koyuyoruz. Gazımız oluşuyor. Üstünü kapatıyorum. Kokusu bile kötü. Bırakayım mı?
Hemen.
Yağmur da başladı.
Hadi yallah bismillah. Oh. <laughs> Oh.
Az biraz daha beklesek daha güzel olacaktı.
Az daha beklememiz lazım. Doğru söylüyorsun.
Çakıldaklı olur bırakayım ya.
Evet, şimdi suyumuzu koyuyoruz. Karpiti atıyorum. Koy.
Şöyle şöyle yapalım. Hiç bana basmayacağız. Ama duman çıkıyor şöyle bir şeyden.
Bence de. Şurada fazla değil. Çıkıyor mu?
Ya ha böyle.
<laughs> Drone yukarıda çekim yapacak arkadaşlar.
Bak.
İnşallah bu sefer patlatacağız. Evet, ben ondan önce
Valla şu an öyle bir sıcak gellesen anlam ben ne demek istediğimi.
bayağı ısınmış.
Ben onu demeye çalışıyorum. Ben çektim mi de hemen patlatırsam ben kaçacak mıyım?
Vallahi bilmiyorum, evet. Artık şansımıza.
Abi.
Buna biraz şey koyacağım.
Abi sen ne yapıyorsun?
Gayet pilot.
Abi şimdi bak etkileşime girer mirer bak patlar elimi çektim an.
<laughs> Evet, bir dakika hazır.
Abi o zaman hiç çekmeyeyim ben direkt üstüne ateş at.
Evet, çek çek.
Ya patlarsa? Abi içine alev alacak çünkü.
Almaz almaz.
Alır abi.
Sen çektiğin anda ben hemen tetikleyeceğim. Bekle.
Abi vallahi çok sıkıntı olacak ama şu an benim için.
Yüzünü gözünü kapat Mehmet.
Nasıl kapatayım abi, çekeceğim ya elimden.
<laughs> Haydi bismillah.
Abi ben kaçayım da. Bekle hem bak.
Tamam tamam hadi.
Daha çıkarttım dakika şart bak. Hemen gelme.
Tamam hadi.
Olmadı.
Hay ananı ya.
Patlamadı.
He?
Patlamadı.
Bir belki patlayabilir abi bak.
<laughs> Sonradan patladı.
Abi bu çok tehlikeli duruyor, haberin olsun ha.
Olmadı. Niye patlamadı?
Vur abi, bir şeyle vur, bir şeyle. Bir şeyle vur abi bak.
Oh!
<laughs> Ulan ne oldu lan?
<laughs> Patladı ama. <laughs> Oh. Bence gücü yetmedi bu sefer, ondan oldu.
Neye gücü yetmedi abi?
Patlatmaya gücü yetmedi. Havaya uçuramadı ama arkadaşlar.
Bizi uçuruyordu ya.
Sonradan patladı ama. <laughs> Tekrardan merhaba arkadaşlar hepinize. Videoyu 2 hafta ara vermek zorunda kaldık. Çok yoğun bir şekilde yağmur yağmıştı. Bugün de tek başımayım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz şimdi. Bu sefer ben farklı bir yöntem deneyeceğim arkadaşlar. Karpiti 5 litre su bidonunun içine koyacağım. Geçenki denememizde tahminim gaz kaçağı oldu. Ondan dolayı patlama gerçekleşmedi. Şimdi bu şekilde deneyeceğim. Nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi hazır. Biraz benzin döküyoruz. Biraz da içine dökeceğim. Ya Allah ya bismillah. <laughs> İnanılmaz bir patlama oldu arkadaşlar. <laughs> Patlama oldu arkadaşlar. Bu daha kötü oldu. <laughs> Aman Allah. Bu ikinciyi beklemiyordum. Bu tesadüfen oldu. Süper. Şimdi varile geçtik. İnanılmaz bir şekilde patlayacak eminim. Yanı sıra ben de havaya uçmazsam iyi inşallah. Buna büyük, derin bir çukur açmam lazım. Biraz da karpitten bahsetmek istiyorum. Karpit kaynak yapımında da kullanılıyor. Uçan balonların gazında ve ayrıca olgunlaşmamış meyvelerin sarartılmasında kullanılıyor karpit. Bence bu kadar yeterli. İlk başta benzin koyacağım. Patlamanın daha etkili olması için.
Ardından karpitimizi koyuyoruz. Heyecanlanmaya başladım arkadaşlar. Nasıl bir patlama olacak ben de çok merak ediyorum. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Evet. 2,5 litrelik hazır. Bunu da koyduk. Şimdi 5 litreliğe geldi. Şimdiden etkileşim başladı. Aman Allah'ım, inşallah bir şey olmaz. Bunu hemen patlatmam lazım. Sesleri belki duyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Bu da hazır. Hemen hızlı bir şekilde kapatmam lazım. Her anda patlayabilir. Hiç belli olmaz. Bu sefer arkadan tetikleyeceğim. Arkadan bir yere açtım. Evet, hazır. Ya Allah ya Bismillah. Evet, merakla bekliyorum. Olmadı. Benzin ulaşmadı tahminim. Birinci patlama gerçekleşti ama olmadı tahminim.
<laughs> İnanılmaz bir şekilde patladı arkadaşlar. <laughs> Tam yanındayken patladı. Allah'tan bir şey olmadı. Ama havaya uçmadı. Niye uçmadı bilmiyorum. Gücü yetmedi tahminim. Üçüncü patlamada meydana geldi. Ama varil havaya uçmadı. Tahminim içinde yeteri kadar gaz oluşmadı. Ondan dolayı büyük bir patlama olmadı. Ama tam yanındayken bir patlama gerçekleşti. Yani bu kadar oldu arkadaşlar deneyimiz. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.